Kukla bittiğinde onu sandalyenin üzerine koymuş ve yerleri süpürmeye başlamış. O sırada kukla konuşmaya başlamış, hareket etmiş.
Baba! Baba!
Buna inanmıyorum.
Geppetto da gördüklerine inanamamış. Artık onun da bir çocuğu olduğu için çok sevinmiş. Oğluyla güzel vakitler geçirmeye başlamış.
Günler ayları kovalamış, aylar yılları kovalamış. Pinokyo kocaman bir çocuk olmuş.
Okula gitme vakti gelmiş. Ama Pinokyo okula gitmeyi hiç istememiş. İstediği tek şey soyun oynamakmış.
Geppetto Usta bu duruma çok üzülüyormuş.
Bakalım çantanı. Doğru okula şimdi. Unutma. Ancak iyi bir çocuk olduğunda gerçek bir çocuk olabilirsin Pinokyo.
Olur.
He? Provalar vesaire. Pinokyo ile beraber bütün ekip süperisi de hazır olur mu? He? Hazır olur mu? Dans mı edecek süperisi? Ara tatile hazır olur muyuz?
Evet.
Hadi bakalım. Hadi kolay gelsin. İyi çalışmalar sizlere.
Teşekkür ederim.
Allah kolaylıklar versin. Hepsine Rabbimden sağlıklı, hayırlı ömürler diliyorum. Belediye dediğiniz zaman, baktığınız zaman daha çok temizlikle, yolla, kaldırımla, fiziki işlerle uğraşan bir kurum gibi akla gelebilir. Ama biz biraz sıra dışı belediyecilik yapıyoruz. Daha çok gençlerle, çocuklarla, kadınlarla, onların daha donanımlı bir şekilde çocuklarımızın yetişmesi, annelerimizin çocuklarımızı daha iyi yetiştirebilmeleri için farklı alanlarda eğitim faaliyetleriyle veyahut da daha farklı uğraşlarla kendilerini imkan sağlamak için çalışıyoruz. Çocuk kulübümüzde, içinde bulunduğumuz merkezdeki gibi çocuk kulübümüzde, gençlik merkezlerimizde, Kocasinan Akademi ile her alanda şehrimizde yaşayan, Kocasinan'ımızda yaşayan hemşehrilerimizin hayatını renklendirmek, daha donanımlı gelişimlerine katkı sağlayacak bir şekilde uğraş veriyoruz. Ve bu noktada da geldiğimiz noktada da yapılan tesislerin her birindeki oluşan memnuniyet neticesinde farklı alanlarda, farklı mahallelerde de benzer tesisler talep ediliyor. Bütün gayretimiz, bütün çabamız sizlerin mutluluğu, sizlerin hayatını kolaylaştırmak. Hele hele çocuklarımız, evlatlarımız, geleceğimiz, yavrularımız için daha iyi bir Kocasinan, daha güzel bir Kayseri bırakabilmek için çalışıyoruz. İnşallah bu hedef doğrultusunda da çalışmalarımızı devam ediyoruz.
İlk kez geldim ve çok mutlu oldum. Böyle bir projelerin devam ederse katılmayı düşünüyorum.
Şimdi uçağımızı işte böyle burada tasarladık, böyle planörümüzü.
Maket yaptık, teleskop yaptık. VR gözlüğe girdik, kedileri sevdik, ders işledik ve iyice astronomide bilgilendik.
Bu Hubble Uzay Teleskobu'nun maketini yaptık. Şu şekilde kağıtlar keserek ve birleştirerek yaptık. Bu da Galileo'nun kullandığı teleskop.